Bir cadının yürüyen bir kalede yaşadığı büyülü bir dünyaya adım atmak mümkün olsaydı hangi maceralara atılırdınız? Bugün yepyeni bir dünyaya dalıyoruz. İçinde yürüyen kaleler, sihirli kontratlar ve romantik maceralar barındıran bir hikayeyle karşınızdayım. Bir cadının büyülü güçleri, genç bir kızın neşesi ve tabii ki yürüyen bir kale. Genç bir kız olan Sophie, çalıştığı şapka dükkanında sıradan bir yaşam sürmektedir ve orada çalışan herkes gibi hayattan pek fazla beklentisi yoktur. Gene sıradan gibi duran bir günde güçlü büyücü Howl ile karşılaşır ve bir anda tüm hayatı değişir. Birlikte Howl'un peşindeki garip yaratıklardan kaçmaya başlarlar. Hiçbir şey için izlenmese bile en baştaki muhteşem görsel şölen için bir şans verin derim. Bu filme puanım on üzerinden yedi. Evet arkadaşlar, bu tarz içerikler için beni takip etmeyi, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın.